Efendim merhaba, ben Seyhan Soylu. Efendim böyle işte kafama uygun, merak ettiğim, böyle kendi kalibrasyonunda çok usta ellerle, çok usta sohbetlerle, çok usta işinin ehli olan insanlarla sohbet etmeyi bayılırım. Yani öğrenmek zaten bir şey yani böyle bir hastalık gibi bir şey bende. Mesela bugün el ayakla ilgili sohbet edeceğiz. Ellerin ve ayakların aslında bizim insan vücudunda nelere lazım olduğunu, ne gibi hastalıkların tetikçiliğini yaptığını ve nelerle ilgili korunmamız gerektiğini öğrenebileceğimiz bir refleksoloji neydi?
Medikal el ayak bakımı ve refleksoloji.
Ne?
Refleksoloji. Refleksoloji. <chuckles> Evet.
Refleksoloji. Peki. Neymiş efendim?
Refleksoloji.
Refleksoloji. Tamam, harika. Efendim, refleksoloji uzmanı Gülhan Şeker hanımefendi, El Ayak Bakım Merkezi ve yeri Ataşehir'de.
Evet.
Ya Gülhan Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Hayatım boyunca hiçbir yerimde ne çıban çıktı, ne ayağımda nasır oldu.
Hı hı.
Ayaklarımı size program öncesi gösterdim.
Evet.
Pembe. Ama geçtiğimiz günlerde Tunus'a giderken bir bot giydim.
Hı hı.
Çok sıkı bir bottu.
Deri, evet.
Açık bir bottu.
Hı hı.
Ön taraf açık ama orada taş bölümü vardı. Taş bölümü küçük serçe parmağıma battı.
Evet.
Ve batınca da orası sertleşti. Nasır gibi oldu.
Nasırlaşıyor.
Şimdi ben onu tamamen temizletemiyor muyum?
Tamamen evet, şu an için hani yeni bir başlangıç olduğu için evet temizlenebilir.
Hı hı. Ama gördüğün ayaklarımda pembe.
Çok evet, gayet güzel bebek ayağı gibi bu arada, gerçekten bebek ayağı gibi.
Pembe. Bebek ayağı gibi. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bepanteni alıyorum akşamları.
Hı hı. Evet.
Kalın çorap giyip içine sıkıyorum. Her akşam bir bepantenin dörtte birini bir ayağıma, dörtte birini bir ayağıma masaj da yapıyorum.
Masaj yaparak da değil mi? Hı hı.
Böyle yumuşatıyorum ve ayaklarımın altında nasır falan da oluşmuyor.
Kan dolaşımını hızlandırdığınız için aslında bebek gibi olmasının sebebi de o aslında. Kan dolaşımını hızlandırıyorsunuz.
Aa, ayaklarım da bir güzeldir.
Bir taraftan refleksoloji yapmış oluyorsunuz. Evet.
Ayaklarım da bir güzeldir, anlatamam size.
Evet. Gerçekten güzel gördüm. <chuckles>
Peki ne yapıyor bu el ayak bize?
Benim yaptığım işlem medikal el ayak bakım olarak geçiyor. Şu an podoloji diye okullarda okutuluyor aslında.
Podoloji.
Podoloji diye 2016, 2014'te pardon geldi.
Hı hı. Hı hı.
Bizim başladığımız dönemlerde okul yoktu. Dolayısıyla biz Alman menşeli özel kuruluşlardan medikal olarak cihazla yapılan bir işlem, özel uçlarla yapılan bir işlem. Daha çok batık, nasır, diyabetli ayaklar.
Ay gördüm o fotoğrafları. O fotoğrafları bir de yan tarafta gösterelim. Şeker hastaları, Allah ya Rabbim. Sabır ihsan eyle ya Rabbim. O ayakları ay Şeker hastaları özellikle hanımefendi işinin çok ehli.
<chuckles>
Bak bu yan tarafta görmüş olduğunuz fotoğraflara lütfen çok dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Şu iki pencerenin arasına onları yerleştirin arkadaşlar. Görsünler izleyicilerimiz de ve hanımefendinin numaralarını lütfen alta yazalım ve iletişim.
Teşekkür ederim.
Ve izleyicilerimize bu konuyla ilgili de yardımcı olmuş olalım. Evet.
Ayak bakımının önemi şöyle, aslında ayaklar bizim vücudumuzun hamalı.
Hı hı.
Maalesef hamal gibi kullanıyoruz. Bazen bakımını ihmal ediyoruz. Bazen gelen hastalar şöyle diyebiliyor, işte Gülhan Hanım koku yapıyor mu, kokuyor mu? Olabiliyor çünkü <chuckles> maalesef ki oluyor.
O ayak kokusu. Erkeklerde daha mı çok?
Bayanlarda da var inanın. Bazı erkek ayaklar hatta bayanlardan daha da güzel olabiliyor. Bu hani kemik yapısına da bağlı.
Ama o koku neden olur?
Parmak koku şöyle, aynı ayakkabıyı her gün giymekten olabilir. Çorabı değiştirmeyen olabiliyor ya da naylon tarzı çoraplar giyebiliyorlar. Bunları giymemek gerekiyor. Özellikle de kişilere de söyleyelim. Pamuk tarzı ince çoraplar giymek gerekiyor. Günlük olarak hatta gün içerisinde değiştirebiliyorsa gene değiştirmesi gerekiyor çorabın. Hani yaptığım iş bazen
Ay geçenlerde Ramazan'da
<chuckles>
Eyüp Sultan Camii'ye gittim. Ayakkabını çıkarmış olan bir kadın vardı.
ayak kokuları. Heh.
Aman Allah'ım.
Kadın dediğin mis gibi kokması gerekiyor.
Aman Allah'ım.
<chuckles>
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kadın mis gibi kokması.
Millet namazdan kaçacaktı yani. Herkes onu konuşuyordu.
Ama hı hı.
Tombik de bir kadın. Ay. Herkes o kokunun nereden geldiğini, yani o koku çok rahatsız edici oluyor.
Gerçekten. Şöyle belki diyabet hastası olabilir hanımefendi ya da kolesterol, aynen kişisel hijyene de dikkat etmiyorlarsa maalesef ki yani aslında Türk toplumu olarak da temiz insanlarız ama bazı kişiler ihmal edebiliyor.
Tombikti zaten.
Dediğim gibi günlük,
Biz Müslüman olmasaydık çöplüğe gömerlerdi bizi.
değil mi? <chuckles> Yani
Vallahi billahi. Aslında tamam Müslümanız diye biraz temiziz. Temiz de olmamış olsak çok da temiz değiliz.
evet,
Görüntüde temiziz. Mesela ben mahrem yerlerini yıkamayan
olabiliyor maalesef.
bir sürü insanları görüyorum.
Orada da mantar rahatsızlığının sebebi aslında bu biliyorsunuz.
Tabii.
İşte orada temiz kullanmaması, aynen.
İdrar yapıyorsun. İdrarı sabunla bir temizle yani orayı.
Ya da çamaşırını her gün değiştirmeyebiliyorlar.
Şey de yapabilirsin. İdrarını mesela hani bir yere girdin orada şey yapamıyorsun. Al bir ıslak bir şey.
Evet. Ya da peçete.
Oraya tipiş yap, tipiş at.
Aynen. Yani benim gördüğüm
Çünkü idrar pislik. Asit.
evet.
Oralara mantar oluşturur.
Temizlenmesi lazım.
Popiş de öyle.
Ayak için de aynı şeyi söylemem gerekiyor.
Ayak da öyle.
Ayak terliyor.
Ben mesela hayatımda hiç ayaklarımı yıkamadan uyumadım.
Hı hı. Ne güzel.
Ve ondan sonra hemen kremimi sürerim. Hayatım bir de güzel ayaklarım olduğundan herifler yani öpüyor.
Doğru. <chuckles>
Çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten güzel ama Seyhan Hanım'ın ayakları. Kişisel hijyene gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor. Dediğim gibi çorapları her gün, hatta günde iki defa ayak terleme problemi varsa, şu an ayak terleme problemleriyle alakalı da çok yazıyorlar ama bazen benim bölümümü aşan yerler olabiliyor. Çünkü hormonal de bir şey olabiliyor. Özellikle çocukluktan ergenlik çağına geçtiğinde hormonlar daha yüksek olduğu için terlemeler çok olabiliyor. Bununla alakalı ben zaten dermatoloji doktorlarına yönlendiriyorum. Terlemeye bağlı orada biriken bakteriler koku yapıyor. O bakteriler temizlenmediği zaman ya da bakım yapılmadığı zaman da bu
Hanımefendinin Instagram numarasını da verelim lütfen.
bakım yapılmadığı zaman da onlar mantara çeviriyor. Mantar da çok büyük bir rahatsızlık. Görüntü olarak da
Biraz daha yüksek konuşursak net duyarlar sizi.
olur. Tamam.
Evet.
Mantar rahatsızlığı da çok önemli. Özellikle şimdi bizim bu yaz aylarına doğru işlerimiz daha da artıyor. Çünkü ayaklar dışarı çıkıyor. Dolayısıyla görünür bir hale geliyor. Ojeyle kapatamadığı sorunlar olabiliyorlar.
Tırnaklarda değil mi?
Tabii ki. Çoğu kişi ojeyle kapatmak istiyor ama erkeklerde böyle problem olmayınca, yani oje süremeyince bu dönemde bizim işlerimiz biraz daha artıyor.
Yoğun oluyorsunuz.
Yoğun oluyorum.
Ataşehir'de yeriniz.
Ataşehir'de Metropol'de, Metropol AVM'de kendi yerim, Allah'a şükürler olsun.
Kendi yeriniz mi? Tamam, ben telefonunuzu alacağım. O minicik o sertleşme yerini bile istemem ben.
Tabii. Tamam.
Yani onun nasıra dönüşürse,
Tamam. Sizi bekliyorum zaten mutlaka misafirim olarak.
çok üzülürüm ben.
Evet. Başlangıç noktasında asıl oradan başlamıştık. Başlangıç noktasındakiler temizlediğimizde düzenli bakıma da geldiğinde tekrarlamayabiliyor. Tabii o ayakkabıyı giymezsiniz.
Tabii.
Giyerseniz tekrarlayabilir. O güzel ayaklarınız gene nasırlaşabilir.
Kötü olur. Çok üzülürüm yani.
Kötü. Bir de nasır şöyle sinir uçları ayak ve elde sonlandığı için canınızın yanma sebebi de budur zaten. Hani canım çok yandı dediniz, çok küçük bir şeydi ama sinir uçları ayakta ve ellerde sonlanır. Dolayısıyla giydiğimiz ayakkabılara
Hayatım, ayaklarım bebek ayağı gibi olunca minicik uç yani kibrit çöpünün üçte biri kadar olsa bile ben nefret ederim oranın sertleşmesinden.
<laughs> çok azdı. Evet, evet, evet. Evet. Hatta dedim ya, bilseydim hani böyle bir durum olduğunu gelirken makineyi getirdim. Portatif bir makinem var.
Hem de uygulamalı gösterirdik.
Aynen uygulamalı da gösterirdik.
O gün çekelim, Instagram'da yayınlarım size.
İnşallah bir gün tamam öyle yapalım.
Çok şey.
Evet.
Ben bir de esnaf olan hatunlara bayılıyorum ve onlara jestler yapmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok ciddiyim. Peki kaç kişi yanında çalışıyor?
Sadece benim şu an. Ben 5 yıl boyunca Ataşehir Estetika'da özel bir hastanede çalıştım uzman olarak. Sonrasında 2020'de kendi işletmemi açtım. Sonrasında pandemi patlak var.
Evde de açabilirdin. Niye bu kadar külfete girdin?
Aslında evet, birikimimle o an bir araba alabiliyordum. Ama ben şeydim, önce bir işimi kurayım, araba sonra gelir.
Ama orada manikür pedikür de yapıyor muyum?
Manikür pedikür böyle bilindiği gibi işte hani leğende bekletme olayı yok. Bizde manikür pedikür cihazla yapılıyor. Özel protez yapmıyoruz.
Protez. Şöyle.
Yok, protez falan yapmıyoruz.
Ne yap?
Bizde oje yok. Bizde sadece bakım. İşte mantarlı tırnaklar, batık.
Ama yapsana.
Onun branşı ayrı olduğu için ama yanıma bir kişi almayı düşünüyorum.
Al. Bir de kirpik taktır.
Hı hı.
Çok bu Özbekler falan özellikle çok ustalar bu.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet.
Kirpik ve protez yaparsan cironu da ikiye katlarsın.
Doğru, çok haklısınız.
Ben isterim senin başarmanı çünkü çok kaliteli bir kadın.
Ay sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani karşımda inanılmaz kaliteli, çok şık, çok mülayim, işinin ehli, işini çok seven, çok düzgün bir kadın var.
Sağ olun. <chuckles> Teşekkür ederim.
Onun için onun çok başarmasını isterim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Gerçekten çok başar sen ya.
Bunları sizden duymak ki daha yeni tanıştık sizden böyle teşekkür ederim.
Ama gerçekten, yani izlenim çok önemli. 5 dakikada o intiba bırakabilecek kapasitede bir hatunsun.
Sağ olun.
Allah yolunu açık etsin.
Çok.
Nerelisin sen?
Ben aslen Tokat Niksarlıyım.
Tokatlı.
Ama göçmenlik var mı soyumuzda?
Belli.
Selanik göçmen.
Macırlıklı var.
<chuckles> Var sanırım.
Bir macırlık var, bir hemşerilik var.
<chuckles>
Kan kaynar ya hani hemşeri hemşeri. Ben biliyorsunuz hem Arnavut'um hem Balkan'ın her yerindenim.
Teşekkür ederim.
Peki ne kadar oldu bu işe başlayalı?
Buyurun.
12 yıl.
12 yıl oldu. Dediğim gibi ben İzmir'de o an evliydim. Evli olduğum dönemde işte hani evde oturmak istemedim. Buradan bayanlara da sesleniyorum.
Lütfen siz de hakikaten yani evde böyle hani Türkiye'de işsizim, işsizim, işsizim.
Hani
Yapmayın ya. İş çok.
okuduğum bölüm o,
İş çok eğer çalışırsan.
aynen. Hani okuduğum bölüm aslında reklam ve pazarlama ama ben evet ama ben hiçbir zaman onunla alakalı çalışmadım.
Ha bizim mesleği yapıyorsun aslında.
İşte İstanbul'da olduğum zamanlarda Flormar'da güzellik uzmanlığıyla başladım.
Ama pazarlama yönü yok. Çok insancıl yönü yüksek olunca pazarlama olmaz.
Evet. O yüzden aslında daha işte 2 senedir aslında ticaret yapıyor gibi bir şeyim. Ben aslında hizmet insanıyım. Hani insanlara hizmet ediyorum.
Hizmet sektörü.
Hani bir batık acısıyla gelip sonradan Allah razı olsun demeleri o kadar hoş bir duygu ki hani aldığım
Günde kaç
şöyle ben kişiye evet, danışan, ben müşteri olarak görmüyorum insanları, yani gelen kişileri danışan kişiler.
danışanın oluyor? Danışan deniyor değil mi ona da?
Şöyle ben kişiye özel hizmet veriyorum. Bulunduğumuz alan 75 metrekare büyük bir alan. Hani 7-8 kişiye kadar alan ben kişiye özel hizmet veriyorum.
Büyük. Ama işte o dediğim gibi kirpiği ve protezi koy be aşkım.
Hı hı. O çok isterim ama işte güvenilecek insanlar yok.
Büyüt işini.
Bazen dediğiniz gibi o Türkmenistanlı arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız Ataşehir'de oralara nerelere yakın?
<chuckles> Metropol İstanbul, tam merkez.
Metropol İstanbul o bölgeye ne deniyor? Ataşehir.
Ümraniye yakın, Ümraniye
Ataşehir, Ümraniye o bölgede olan protezle ilgili ve kirpikle ilgili kalıcı makyajla mikrobleeding vesaire gibi işler yapanlar hanımefendinin orada
kalıcı, aynen. Ulaşabilirler bana.
istiyorsa maaşlı, istiyorsa paylaşmalı olarak aranabilir.
Evet.
Yaz şuraya numarayı. Ben bunu da arkadaşlar bu bandı çok kaliteli bir şekilde bitirin. Buraları da kesmeyin. Hiçbir şey kesilsin istemiyorum. Ve Alsana Haber'in YouTube sayfasında da yayınlanmasını istiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Senin gibi bir kadını nasıl yayınlamam ben ya?
Gerçekten ben de insanlara özel...
Orada yeni bir bölüm açılsın. Seyhan Soylu Business Day. Bundan sonraki konuklarımı da orada yayınlayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bant bitiriliyor. Çok klasmanı yüksek oluyor. Burak'a veriyorsunuz. Burak rötuş yapıyor. Oraya koyuyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Harika.
Sizin sayenizde de aslında ben de birilerine ön ayak ulaşmış olacağım.
Ulaşmış olacaksın. İş böyle dalga dalga el ele tutunca her şey ortadan kalkacak.
Evet. Aynen. Çok doğru.
Peki aşkım, dinliyorum.
Nerede kalmıştım?
Şurada kalmıştık. İşte kişiye özel çalışıyorum.
Kişi, heh, tamamen dezenfektan bir ortamda.
75 metrekare olan bir yerdeyim.
Hatta şu an maske yasağı da kalktığı için ozon buharı terapisinden sonra ozon cihazı da, evet ozon buharı yok, kan yok.
Ozonda mı var sende? Kan alıyorsun. Kanlı değil.
Bizde sadece bakımdan sonra dezenfekte olsun diye buhar var.
Nasıl?
Buhar veriliyor ayaklara ya da ellere. Kişi istediği zaman o şekilde buhar tedavi.
Ay ne rahatlatıyordur o.
Evet. Ben tamam.
Ozon çok rahatlatıyor.
Oraya gelen kişi gerçekten işte çalışan kişiler genelde işte üst düzey
Ozon kanı temizliyor değil mi?
temizliyor ve şey yapıyor. Özellikle bu Covid'den sonra Covid geçirenler için çok önemli oldu.
Ben 3 kere geçirdim.
Ben şu ana kadar geçirmedim. İnşallah da geçirmeden atlatacağız inşallah.
Ben grip gibi atlatıyorum artık.
Çok güzel. Biz ailecek yakalanmadık. Bakalım inşallah da yakalanmayız.
Yakalansan da artık mutasyona uğradı. Grip gibi oldu.
Değil mi?
Bir şey olmaz.
Tabii aşı da olduk. Dolayısıyla evet.
Çok minik böyle baş ağrısı, burun salgısı falan gibi.
Bazen şey diyorum, acaba öyle atlattık mı ama hiç öyle bir şey de yaşamadım.
Belki de atlattım, farkında bile değilsin.
Hı? Çocuk okuldan getirir diye çok korktuk.
Çünkü yapmış olduğun işle ilgili hastalığı yakalamamam mümkün değil.
Evet. Ama dediğim gibi ben sadece bir kişi aldım orada. İşte dezenfektalar hep çalıştı. Maskeyle çalıştık zaten. Çalışırken hep maske takıyoruz.
Şeker hastaları bu işe çok meyilli. Başka bir de el ayak bakımını sağlıklı, bu tür böyle hastalıklara yakalanmasın diye.
Meyilli. Evet.
Yani insanlar maniküre pediküre gitsin ama arada sırada da böyle el ayakla ilgili medikal yerlere.
Evet. Profesyonel bir yerden bakım alabilirler. Bunun rahatlığını zaten yaşayınca inanın şey diyorlar, keşke daha önce keşfetseydik diyorlar. Hem kişisel bir alan oluşturuyoruz, hem rahatlıyor, hem de manzara olarak güzel bir manzaradır ofisimiz. İnşallah bir gün sizi de bekleriz.
Geleceğim, söz veriyorum.
Tamam, tamam, bekliyorum.
Zaten gelmem lazım. Önümüzdeki hafta muhakkak uğruyorum sana. Ne günleri açıksın?
Hamile kişilere de ben her gün açım, hatta pazar günleri de açım.
Her gün. Pazarda mı? Aferin sana kız. Günde kaç kişi geliyor? 3-4 kişi alıyor musun?
4 kişi alıyorum. Bazen el ayak olduğu zaman 8 işlem almış oluyorum. Aralarda işte refleksoloji masajı isteyen de oluyor. Yani 6 ya da 8 kişiyi geçmiyorum. Size de yapalım.
Ah bayılırım. Bayılırım. Aslında normal masaj yaptırmadan refleksoloji masajı çok daha iyi.
Yaptırmak daha iyi. Kan dolaşımı.
Ay bir senin gibi böyle işinin ehli bir hanımefendi geldi bir gün.
<laughs>
Ay bana bir dokundu. Ay ben o dokunmayı hiç unutmuyorum.
Değil mi?
<gasps> Bak düşün ya, aradan ne kadar geçti.
Çok gerçekten güzel yapan birisinin ellerinde huzuru buluyorsunuz, rahatlığı buluyorsunuz.
İnanılmaz.
Çok gerçekten güzel, rahatlık. Çünkü beyindeki sinir uçları ayak ve ellerde sonlanır.
Noktaları biliyorsunuz siz.
Hani acı çekmemizin sebebi
Bu bakım pahalı mı?
aslında değil. Hani şu an bizim ayak bakımımız 280 liradan başlıyor.
Ne kadar?
Problemine göre yani 400 liraya da varıyor. Çünkü o kadar ağır deformasyona uğramış.
Atıyorum 2 saat ilgilendiklerinde var.
Tabii, tabii. Hani o, zaten ona göre değişiyor fiyatlar.
Ama gene de fiyatları minimalize etmeye çalışıyordunuzdur bu güzel yüreğinle.
Çok minimizal, evet. Evet.
Peki şey, refleksoloji masajı ne kadar?
O da manuel yaparsak, yani ben elle yaparsam 280 lira yarım saat. Eğer bir de cihazımız var, onunla da yaparsak 180 lira.
Ha, cihazla da yapılırsa.
Evet.
Cihazla herhalde falan gibi mi?
O cihazla ayağa koyuyorsunuz. Bir de onların yapıştırma petleri var vücuta da. Tüm vücut masajı da yapılabiliyor. Ağrıyan bölgelere de yapılabiliyor.
Aa.
Evet, oturur vaziyette ayaklarınızı koyuyorsunuz. Elektrotlar.
Mesela buralarım ağrıyor, buralara da koyduk.
Evet, oralara da yapıştırılabiliyor.
Titreme mi bu?
Titreme, elektrot. Onunla da gene yarım saat, o 180 lira, manuelde 280 lira. Çünkü hani ben çok...
Ben geldiğimde komple sok beni.
İnşallah.
Ben de seni komple Instagram'da sokacağım.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Hayatım beleş benim. Peki, 12 yıl boyunca bu işin üstadı oldun. Hiç akademi açmayı falan düşünmüyor musun?
İleride 5 yıl içerisinde, evet,
Hani bizim hiç olmazsa bir 15 tane 20 tane hatun yetiştirip o insanları da iş sahibi etmek istemez misin?
çok isterim. Çok isterim. Zaten yani bundan sonraki hedefim 5 yıl içerisinde akademisyen olarak.
Peki gel seninle şunu yapalım mı?
Buyurun.
Mesela Ataşehir, Ümraniye o bölgede işsiz olup iş öğrenmek isteyen hatunlarla ilgili şunu yapsak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğitimi sen, bu işin eğitimi 15-20 bin liraya alınıyor.
Hı hı.
Bu eğitimi bedava versen, 4 kişiye bedava versen, bir ayda yetiştirirsin.
Hı hı. Hı hı. Yetiş.
Onlar da senin orada bu işi yapsalar, kendi kazandıklarını yarı yarıya yapsalar, hem senin teknenin yararı olur, hem de büyüyebilir.
Hı hı. Hı hı. Yani olabilir. Olabilir.
Hadi o zaman hanımlar, iş arayanlar, yazın hanımefendinin numarasını.
<laughs>
Yazın arkadaşlar. İş arayanlar, yeni bir iş öğrenmek isteyenler ve zannediyorum günde 3 tane alsalar, bu da demektir ki 300 liradan ayda 10 bin liraya iş kazanmış olacaklar.
Hı hı.
Bunu da kapağı yaparken bu şekilde kapağı yaparsanız çok da keyifli olur.
Peki Gülhan Hanım, el ayak bakımı ne gibi hastalıkların çağrışımını yapıyor?
Efendim.
Buraya baktım da adınız yazıyor, o kadar, başka bir şey yok.
<chuckles> Evet.
Yani benim kafamdakiler gerçekten bu çok önemli bir konu aslında, el ayak bakımı.
Evet, evet. El ayak bakımı medikal yaptığımız ve özel makineyle yaptığımız için cihazlarla ve uçlarla, freze uçlarla yapılan bir işlemdir. Daha çok batık, nasır, siğil, çatlak topuk, hani hiç görmeyi istemiyorum ama yazın maalesef görebiliyoruz o çatlak topukları, kalınlaşmış, sertleşmiş ayakları.
Aslında yazın doğru düzgün bakım olursa kışa da sağlıklı bir hayat.
Tabii ki.
Tam zamanı açık ayakkabı giyiyorsun.
Tabii ki. Aslında kışın başlamak lazım.
Hanımlar bakın be kurban olayım kendinize.
Kışın.
Bakın ne olur. Bak bu videoyu seyrederek giden herkese de hanımefendiden %30'da indirim. Bak hiçbir şey sormuyorum ona.
Tamam. <chuckles>
Gerçekten gidin. Allah aşkına gidin yani. Ayaklarınız sağlıklı olalım. Çok zor bir süreçten geçiyoruz ekonomik anlamda. Ayaklarınıza bakın, sağlığınıza bakın. Kurban olayım, iş sahibi olun, evinize ekmek götürün, başınız dik olsun.
Evet, en önemlisi.
Size 4 kişiye de iş sahibi edebilecek hocamız da bu konuda 4 kişiye eğitimi bir ay içerisinde yetiştirmiş oluyor. Bir ay içerisinde yetişiyor değil mi?
Aşağı yukarı evet.
Süper. Hadi aşkım.
Tamamen olmasa da.
Kurban olayım size.
<chuckles>
Evet. Şimdi senin ofisinde kalabalık olur. Ne kadar güzel olur.
Evet.
Arada sırada da ben gelirim. Her işi aldırdığımda her hafta birine gelsem kurtardık.
Her zaman beklerim. Beklerim, her zaman beklerim.
Peki.
Onun dışında çatlak topuk bakımı yapıyoruz. Hatta benim bebek hastalarım bile olabiliyor. Çünkü o bebeklerin aynen bir de o tepinirken falan böyle tırnakları kırılıyor falan.
Yanlış tırnakları çıkıyor değil mi çocukların?
Yani bebek rahatsızlıklı hastalarım da oldu.
Ay yerim onları.
Onun dışında hamile kişiler mutlaka gelmeli. Özellikle son aylarda kilo artışı olabiliyor. Ödem, şişlik olabildiği için hani tırnaklarını kesemiyorlar. Hani hamilelerde de çok özellikle son aylarına doğru batık olabiliyor. Ya da mantarlaşma söz konusu olabiliyor. Onlar da gelebilirler. Onun dışında sporcular çok gelir bize.
Ha.
İşte bale yapan, işte dans eden ya da sporcu, futbolcu, aynen.
Onlar da parmaklarının üzerinde.
O tarz kişiler de var, danışanlarım da var. Aslında herkese hitap ediyoruz biz. Hani 7'den 77.
Peki o tırnaklar sararıyor mararıyor, ileride kopar eğer önlem alınmazsa.
Evet. Tabii ki yani tahta tırnak oluyor, artık boşalıyor, et, yani tırnağımız sonuçta ete bağlı.
Atıyor, çıkıyor, atıyor.
Evet, altı boşalıyor. O kadar kötü görüntüler var ki hani bakamayacağınız görüntüler var. Ben de ilk başladığımda aslında şey diyorlardı arkadaşlarım ya da çevrem. Şu an bile işte Instagram'da yayınlarken o kadar kötü yayınlama. Ama işte bu işi yapıyorum ben diyorum. Hani bu işi yaptığım için de nasıl bir iş yaptığımı, neleri tedavi ettiğimizi, nelere yardımcı olduğumuzu bunları göstermek istiyorum kişilere.
Herkese bekliyorum. Herkese yardım etmek isterim.
Çok şeker bir kadınsın. Seni ağırlamak çok güzeldi.
Ben de.
Hem müteşebbis, 10 numara bir kadın.
Çok teşekkür ederim.
4 kişiye de iş veriyor. Lütfen iş başvurularını Ataşehir, Ümraniye, Kadıköy o bölgeden eğer olursa ulaşımı da kolay olmuş olur.
Evet. Evet.
Ayda da 10 bin lira kazanabilecek, size bir iş sahibi edebilecek süper bir kadınla sizi tanıştırdım. El ayak bakımı deyip geçmeyin, hastalıklarında aynı zamanda
Evet.
ilk böyle nasıl ağızdan dişten alınır, ayaklarda aynı şekilde hangi hastalıklar geliyor diye hanımefendi bu konuda uzman, yardımcı olur, yönlendirebiliyor ve el ayak bakımı sağlıklı olmanın çok birinci kurallarından biri.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet.
Hepinizi öpüyorum. Sen de Gülhan Şeker hanımefendi, hoş geldin.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Senin gibi klasmanı yüksek bir insanı ve güzel yürekli bir hatunu ağırlamaktan çok keyif aldım.
Çok sağ olun. <laughs> Çok teşekkür.
Biz bu arada kuliste çok sohbet ettik. Ben biraz geç kaldım. Hanımefendi inanılmaz klasmanı yüksek bir kadın ve işinin de çok ehli.
Estağfurullah.
Daha konuşamadığımız neler var? Siz konuşursunuz. Numaralar burada. Hoşça kalın.
Bekliyorum.
Ben de buradayım. Sevgiyle kalın.